Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşım, benim sınıf arkadaşım dedi ki bu şarkıyı yayınla. Şarkının başlığı Hayatımın Sahibi. Yazar Mustafa Gençoğlu, yayınlayıcı Baran Birmeç, seslendiren Baran Birmeç. Hayatımın sahibi, gitmez sevgiler, ayrılmaz iki yatağımın sahibi. Onlar sahibin sevgiyle kucakladı beni. Sahipler, sevgi, sefa denir. Bilmezdik, sahibimizden öğrendik. Azimle doldu gözlerimiz. Batkı gemilerimiz. Geldi sayfalar, bitti hayatlar. Öldü sohbetler, bitti sayfalar. Gitti anıla analar. Gitti danalar. Ağladım anılarıma ama ölmez sohbet. Yazar Mustafa Gençoğlu, yayınlayıcı Baran Birmeç, seslendiren Baran Birmeç. Hadi görüşürüz arkadaşlar.